Evet, Hilal Hanım'la otomatik araç çalışmasındayız. Şimdi rampaya çıkıp orada bir yokuş kalkış yapacağız.
Oo, bundan haberim yoktu.
<laughs> Ters üçgen var.
Durdum.
Hilal, ne yapıyorsun ters üçgende?
Durdum. Yol vereceğim ama yol vereceğim insan yok.
Yol vereceğiz ama kimse yok. Aynen. Sağdan da kimse yok.
Evet.
Evet, şu an direksiyon sınavında en çok adayların kaldığı alana gidiyoruz. Devam et. Yol bizim, şu an ana yoldayız. Sağ sinyali ver. Dur, araba var sağda.
Adam mı?
Evet. Tamam, şimdi sağa geçebilirsin.
Evet. Şu aynamı düzelteyim.
Evet. Gördüğün gibi nereye geldik? Şu an burada sağ sinyalle duruyoruz. Biraz daha tabelaya kadar çık. Önde sarı çizgi var.
Hı, evet.
Tamam, böyle de durabilirsin.
Şu an ne
Evet. Şu an gördün mü ne yazıyor orada? Eğimli yolda aracı hareket ettirme alanı. Ama gördüğün gibi eğim çok bir yokuş değil. Rampa değil yani.
Evet. Evet.
Dikkat ettin mi?
Hı hı.
Evet. Burası senin en zorlanacağın yer. Burada kuralımız ne biliyor musun Hilal?
Hı. Ne?
Araba geri kaymaması lazım. 50 santim bile.
Hı.
Ve aracı istop ettirmemen lazım.
Tamam. <laughs> İnşallah.
Şimdi o yüzden hazırlığını yapman lazım.
Hı. Ne yapacağım şimdi?
Şimdi hareket ettirip gideceğiz.
Hı, tamam.
Önümüz düz boşsa gidebilirsin.
Evet.
Bravo. Hilal, araba hiç kaymadı geri. Niye gülüyorsun ya? Evet.
Tamam. Bunu mu yapmam gerekiyordu?
Bu kadar yani.
Bu mu?
Bu.
Ha, iyi tamam.
<laughs>
İyiymiş, güzel.
Şimdi tabii ki sen şimdi otomatik araç kullandığın için arabanın istop etmek diye bir riskin yok.
Hmm. Evet, aynen.
Geri kayma riskin de yok.
Evet, sola geçiyorum ben.
Otomatik araçlarda evet, yok yok, sağdan gidebiliriz.
Geç.
Bizim yerimiz sağ şey.
İyi, tamam. Artık sinyali kapayalım o zaman.
Sol sinyal, sol şeritten geçiş yapan araçlar yapacak. Yani otomatik araçta böyle bir avantajınız var. Araç otomatik seçecek olan adaylar da bunu dikkate alabilirler. Ama tabii sen ehliyet aldığında manuel araç kullanabilecek misin?
Aha. Hayır.
Evet, kullanamıyorsun. Ama sorun yoksa otomatik ehliyetinle sana başarılar diliyorum Hilal.
Sorun yok. Sorun. Teşekkürler hocam.
Sağ olun. Evet. Devam ediyoruz.